Arkadaşlar, kuşum iki aylık limon alalı bir hafta oldu, konuşmuyor. Ben bu kuşu üç ay içinde konuşturacağım. Biraz zahmetli bir iş. Özellikle vakti olmayanlar için çok güzel bir şey hazırlayacağım. Sizin için günlük tek kelimeden oluşan konuşma videosu yayınlayacağım. Vakti olmayanlar bu videoyu sabah bir saat, öğlen bir saat, akşam da bir saat olmak üzere kuşunuza dinletirse kuşunuz üç ay içinde ilk kelimesini söylemiş olacak. Erkek olması kuşun önemli, daha çabuk konuşur. Dişiler de konuşur ama erkeğe göre biraz daha zordur. Her gün farklı bir kelime atacağım. Siz istediğiniz kelimeyi dinletip konuşmasını sağlayabilirsiniz. Bunun içinde ıslık çalma da olacak, babacık da olacak. Ya aklınıza ne geliyorsa hep birlikte el birliğiyle elimizdeki muhabbet kuşlarının hepsini konuşturacağız. Abone olursanız her gün videolardan haberdar olur. Kelimenizi kendiniz seçersiniz. Bakın kuşum yavru da iki aylık, kafasındaki çizgiler kaybolmadı. Büyüdükçe kafasındaki çizgiler kaybolacaktır. sekiz aydan sonra da erişkin bir kuş olacaktır. iki aylık hedefim beş aylığa kadar konuşturmak. Bu biraz da kuşla da alakalı bir şey. İnşallah beş aylıkken konuştururuz. Olmadı altı aylıkken konuşur, problem yok, veya dört aylıkken konuşur. Hiç sıkıntı değil. Kanalıma abone olarak, bütün kelimeleri takip ederek sabah bir saat, öğlen bir saat, akşam da bir saat çektiğim videoları dinletirseniz kuşunuz üç ay içinde konuşacaktır.